Evet, tekrar birlikteyiz. Doğru Tercih devam ediyor. Tekrar hoş geldiniz. Konumuza yeni tanıştım esasında. Ama bilim insanı böyle olur. Hekim böyle olur. Rektör böyle olur. Akademisyen böyle olur. Yaptığımız işin en güzel tarafı işte bu zenginlikler, bu kişiler. Tanıyorsunuz, özeniyorsunuz onun gibi olmayı. O sizin için bir rol model oluyor esasında. Yaşınız kaç olursa olsun. 60 yaşındayım gerçi ama daha önümüzde uzun yıllar var. Dolayısıyla işte bizim de bunlara ihtiyacımız var. Karşılıklı bir itici güç oluyor esasında. Özeniyorsunuz, öyle olmaya çalışıyorsunuz. Daha çok çalışıyorsunuz, daha çok gayret ediyorsunuz. Bu bir etkileşim esasında, etki tepki. Onun için bu şeyler hani öğrenciyken de geçerli. Bir öğrenci öğretmenini hani çok sever, onun gibi olmak ister, onu örnek alır. Ama bu hayatın her aşamasında vardır. Yani işte de vardır, ileriki yaşlarda da vardır. Zaten gelişme bu şekilde olacaktır. Değerli konuğumuz İstanbul Kent Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Necmettin Atsü hocamız bizlerle birlikte. Şeref verdiniz. İyi ki geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi ki varsınız.
Öncelikle çok güzel sözleriniz için önce size sonra kanalınıza bize böyle bir imkan verdikleri için teşekkür ederim.
Estağfurullah. Ne demek? Sağ olun efendim.
Bu arada hiç 60 yaşında da göstermiyorsunuz.
Sağ olun.
<laughs> Benden genç, benden iyi duruyorsunuz.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani dile getirmek kötü bir şey ama kötü alışkanlıklarımız yok.
Maşallahınız var. Şahane.
İşimizi seviyoruz, gençleri seviyoruz.
Şahane.
O bizi dinamik tutuyor. Bu işin güzel.
Biz de zaten onun için buradayız.
Evet, kesinlikle.
Gençleri sevdiğimiz için. Hepimiz gençleri
Şimdi değerli rektörüm, hani hassas bir süreçten geçtik, geçiyoruz. Bu tercihlere, işte meslek seçimine, üniversite seçimine, geleceği belirlemeye etki edecek midir?
seviyoruz. Mutlaka etki edecektir. Mutlaka etki edecektir. Çünkü hakikaten zor bir süreçten geçtik. Bir kere şuradan başlayalım. Bu süreçte liseyi bitirmiş olmak, sınava girmiş olmak, bu başlı başına bir iş.
Evet.
Şu anki genç arkadaşlarım ben özellikle bu konuda kutluyorum. Çok önemli bir işi yaptılar. Bu zorlu süreçte okullarını bitirip üniversite sınavına girdiler.
Çok güzel. Hı hı.
Kazandılar ve şimdi bizlerin anlatacaklarını dinliyorlar, bizlerin önerilerini dinliyorlar. Mutlaka etki edecektir. Bir takım mesela mesleklerin önceliklerini değiştirecektir. Dün bir programda da aynı şeyi söyledim. Mesela sağlıkla ilgili branşlar. Bunlar şu anda çok ön plana çıkmış durumdalar.
Zaten başımızın tacıydı <laughs> sağlık bilimleri. Şimdi daha da önemli, dikkat çekildi esas.
Ben bunu hep söylüyorum. Her fırsatta söylüyorum. Tabii sağlık dün de çok önemliydi. Bugün de çok önemli. Yarın da çok önemli. Evet, bugün biraz daha öne çıkmış gibi görünüyor. Ama şunu hep hatırlamak lazım. Sağlık bir gönül işi.
Yani iyi bir meslek, geleceği olan bir meslek, kazancı olan bir meslek diye bakılarak yapılacak bir iş değil. Üniversitemiz, yani İstanbul Kent Üniversitesi biliyorsunuz aslında sağlık temasıyla başlamış.
Tematik bir üniversite.
Evet, sağlık temasıyla başlamış. Tabii bunun yanında diğer bölümlerimiz, İnsan Toplum Bilimleri Fakültemiz, ondan sonra Meslek Yüksekokulumuz, Sanat Tasarım Fakültemiz de var. Bunlar da son derece başarılı. Çok iyi kadrolara sahip. Ama tabii başlangıç noktamız böyle olduğu için buradan başlamak tabii çok daha doğru olur. Ama söylediğim gibi bu bir gönül işi. Evet, çağın değişimiyle, pandeminin getirdikleriyle ön plana çıkmış gibi olabilir. Ama bu noktada ailelerin de genç arkadaşlarımın da çok dikkatli olmasını baştan tavsiye ederim.
Evet. Peki İstanbul Kent Üniversitesi'nin arkasındaki kurucu vakıf kimdir?
Şimdi kurucu vakfımız Engelsiz Eğitim Vakfı'dır. Engelsiz Eğitim Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Berna Yılmaz'dır. Türkiye'nin en saygın politikacılarından biri olan Mesut Yılmaz Beyefendi'nin eşleri olur kendileri. Zaten aile olarak bir nesil evvelinden gelmek kaydıyla bu gönül işlerine yürekten bağlı olan, insanlara yardım etmek için evet, hayır işlerine yürekten bağlı olan ve hakikaten bu iş için çok çalışmış insanlardır bunlar.
Hayır işlerine,
Ve bunu en son eserleri olan işte Engelsiz Eğitim Vakfı beraberinde kurdukları İstanbul Kent Üniversitesi ile taçlandırmış durumdalar. Ben de şu anda bu üniversitenin yönetiminde bulunuyorum.
vakıf aracılığıyla bu hayır işi devam ediyor.
Evet, hayır işi devam ediyor. Devam edecek inşallah. Uzun yıllar bunu daha da iyi götüreceğiz.
Yerimiz güzel, binamız güzel, değil mi?
Hocam inanılmaz tabii.
Tarihi
Yani evet. İstanbul'da bence İstanbul'un göz bebeği, İstanbul'un en önemli yeri, merkezi, İstanbul'un kalbi, Türkiye'nin kalbi Taksim.
merkez.
Taksim'in ortasında ve binamız, kampüsümüz İstanbul Kent Üniversitesi'nin kampüsü Alman Hastanesi'nin bulunduğu yerleşkedir. Tarihi olan bir yerdir ve bir sağlık geleneği olan bir kampüstür.
Evet, onun devamı olan esas.
Evet, aslında istenerek istenmeden bir şekilde bu noktaya gelinmiştir ve bu sağlık misyonunun da devamıdır. Ama söylediğim gibi misyonumuz sadece sağlık değildir. Evet, açılış kuruluş felsefemiz budur. Böyle başlamıştır ama bunu yaygınlaştırarak, genişleterek devam etmek istiyoruz.
Öğrenci sayısı ne kadar şu anda?
Hocam şu anda 2800'ler civarında, detaylı rakam vermeye gerek yok.
Yani butik bir üniversite esası.
Evet, şu anda butik bir üniversiteyiz ama bu yıl alacağımız yerli ve yabancı uyruklu öğrencilerle beraber 5000'e yakın bir sayıya ulaşmayı hedefliyoruz.
Öğretim üyesi başına düşen öğrenci sayısı 10, 10.
Biraz daha.
Evet.
Biraz daha. Ama hedefimiz tabii bunu çok daha iyi noktalara getirmek. Tabii hedeflerimiz var, hedeflerimiz büyük. Bir tıp fakültesi hedefliyoruz, en önemlisi. Ve birçok bölümün İngilizcesini açmak istiyoruz. Çünkü global dünya İngilizce dili olmadan hiçbir şey olmuyor. Eğitimin de bu dilde devam etmesi en büyük isteğimiz.
Ama çocukların da şöyle bir isteği var.
Başladık.
Ne kadar İngilizce açarsanız açın biz gelmeyiz, Türkçe isteriz diye bir eğilimi var. Ama bu yanlış tabii ki.
Tabii ki yanlış. Tabii ki yani dünya global artık Yani ülke yok, şehir yok, bölge yok, dünya var.
Bundan kaçış yok.
Dünya var. Evet, İngilizceden kaçış yok.
Evet, bundan kaçış yok.
Evet. Biz buna başladık. Bu sene İngilizce psikoloji ve İngilizce diş hekimliği bölümümüz ki bunlar bizim çok önem verdiğimiz sağlık teması içinde çok öne çıkarttığımız bölümler. Bunların İngilizceleriyle devam ediyoruz.
Değerli rektörüm, yani şu İngilizcenin olması sadece işe girişteki bir avantaj olarak düşünülmemeli.
Tabii.
Mesleğindeki gelişmeleri an be an takip edebilmen için.
Evet. Olmazsa olmaz bir şey. Ve şöyle bir şey yaptık. Biz bu sene İngilizce bölümlerinin açılmasıyla beraber İngilizce hazırlık okulu koyduk. Bu hazırlık okulunu tüm okulumuzdaki öğrencilere açtık. İsteyen ne kadar bursu varsa, %100 bursu varsa ücretsiz. Bir sene gelir, biz de İngilizce okulda okuyup ondan sonra eğitim hayatına başlayabilir. Yani dediğim gibi bizim amacımız burada hakikaten iyi bir eğitim vermek. Hani klasik laf ya, üniversite mezunu işsiz yaratmak istemiyoruz.
Sözünüzü keseceğim şimdi.
Estağfurullah.
Benim hoşuma giden bir şey var. Şimdi bu bizim kartımız.
Evet.
Üniversitenin halkla ilişkiler birimi programdan önce hazırlanırken kendileri bütün notları şöyle kağıtlara koymuşlar, getirmişler. Bu da güzel. Gerçi ben her programdan önce hani bu internette sözlükler vardır ya, adlarını anmayalım. Sözlüklerden bile gelen konuğu, işte üniversiteyi bilmem neyi hepsini araştırdım. Ama ilk defa bir üniversite bana böyle her şeyi hazırlamışlar. Hocam hani bizim başlıklarımız şunlar, bunları vurgulayalım. Bu da güzel. Böyle de İstanbul Kent Üniversitesi televizyonu gibi bir şey oldu.
Hocam ben de bütün ekibime müteşekkirim. Gerçekten çok samimiler, çok iyi çalışıyorlar.
Güzel.
Üniversitenin bir yere gelmesi için ellerinden geleni yapıyorlar.
Böyle olmak lazım. Herkes işini böyle yapacak.
Tekrar tekrar hepsine, arkamdaki tüm arkadaşlarıma, tüm hocalarıma teşekkür ederim.
Yani bir üniversite tek başına iyi olmaz ekiple.
Aynen öyle.
Bir rektör kendi başına iyi olmaz.
Mümkün değil, mümkün değil.
Öyle değil mi? Evet.
Bir ekip işi.
Şimdi kaç fakültemiz var?
Hocam şu anda 4 fakültemiz var. 4 fakültemiz var. 2 meslek yüksekokulu, bir tane de yüksek lisans yaptığımız enstitümüz var. Bunların sayısını giderek arttırmak düşüncesindeyiz. Dediğim gibi öğrenci sayımız inşallah bu pandemiden büyük bir etkilenme yaşamazsak çok da artacak. Bu sene 5000'lere yaklaşacak.
Peki sizce bir hekim olarak bu Ekim'de üniversiteler açılır mı? Öyle bir ışık var mı? Yoksa hocam hani bu erken mi bunun yanıtını vermek?
Hocam bunun yanıtını vermek için tabii ki çok erken.
Erken mi?
Şimdi bunu ben de bilmiyorum. Sayın YÖK Başkanımız da bilmiyor, Sağlık Bakanımız da bilmiyor, Cumhurbaşkanı.
Kimse de bilmiyor. Koşullar belirleyecek bunu.
Evet, bunu koşullar ama niyet tabii açılması. Biz açılmasını istiyoruz. Ama biz ne yaptık?
Ya açılmazsa?
Ne yapıyoruz? Evet, ne yaptık, ne yapıyoruz? Şimdi biliyorsunuz uzaktan eğitim, bunu bütün hocalarımız anlatmıştır. Uzaktan eğitime biz de ilk giren üniversitelerden bir tanesiyiz ve son derece başarılı bir uzaktan eğitim yarı yılı geçirdik. Gayet güzel mezunlarımızı da vereceğiz.
Ama eğer bu süreç devam ederse, bu süreçte özellikle Sağlık Üniversitesi olduğumuz için bir takım uygulamalı derslerin yapılmasıyla alakalı çalışmalar içindeyiz. Ve burada ben teknolojiye çok meraklı bir hekim olduğum için teknolojiyi kullanmak niyetindeyiz ve özellikle sanal gerçekliği staj konularında kullanmak, özellikle sağlıkta bunu kullanmak niyetindeyiz. Bununla ilgili yazılımlar yapmak üzere çalışmalar yürütüyoruz. Ve evet, kötü senaryo inşallah gerçekleşmez ama gerçekleşirse tedbirlerimiz hazır. Bize gelen kardeşlerimiz, bize gelen çocuklarımız çok daha iyi bir uzaktan eğitim süreci yaşayacaklar. Bunu taahhüt edebilirim ben.
Peki ikili, üçlü, beşli ilişkilerimiz yurt dışıyla?
Çok yüksek. Yeni bir üniversite olmamıza rağmen Avrupa'da neredeyse birçok ülke, Avrupa'nın neredeyse tamamına yakın ülkede Erasmus Plus anlaşmalarımız var. Sadece bununla da kalmamışız. Amerika'da ve Kanada'da da saygın üniversitelerle anlaşmalarımız var. Öğrencilerimizi bu üniversitelere yarım dönem, 3 ay Erasmus Plus'ın işte işaret ettiği şekillerde gönderebiliyoruz. Bu derslerini sayarak tekrar yurda dönüp üniversitelerine devam ediyorlar.
Ama gidip geldiklerinde farklı geliyorlar.
Tabii ki farklı geliyorlar. Onların kişisel gelişimleri için hayattaki CV'lerindeki çok önemli bir nokta olacaktır bu.
Bundan daha büyük zenginlik olamaz.
Olamaz tabii.
Değil mi? Hele ki o yaşlarda.
Yani buna ben çok inanan biriyim. Biliyorsunuz öncesinde de konuştuk. Ben çocuğumdan bunu yaşadım. Ben de aynı yaşlarda bir çocuğa sahibim. Onun eğitim sürecini çok yakın zamanlarda yaşadım. Şu anda master yapıyor. Bunun önemini çok iyi biliyorum. Yurt dışı görmenin önemini çok iyi biliyorum. Evet, Türkiye çok güçlü bir ülke, çok büyük bir ülke ama sonuçta bir dünya var. Dünyayı bilmeden Türkiye'de iyi bir şeyler yapmak mümkün değil. Biz böyle öğrenciler yetiştirmek, böyle bir açılım yapmak istiyoruz eğitim platformunda.
Peki çocukları geleceğe, yani o kadar çabuk değişiyor ki her şey, an be an değişiyor. Çocukları bu gelecekle mücadele etmeleri için nasıl hazırlayacaksınız? Ne yapıyorsunuz?
Bir kere söylediğim dünyanın global olduğunu düşünerek hareketlerimizi sadece Türkiye anlamında değil, bütün dünya anlamında düşünerek yapmaya çalışıyoruz. Tüm yaptığımız hareketleri, üniversite içindeki müfredatlardan tutun, mesela bizim müfredatlarımız tamamen Bologna sürecine entegre edilmiş müfredatlardır. Yani biz tamamen bunları kullanarak yapıyoruz. Bunun yanında sadece öğretim değil, işin eğitim boyutu da var. Tabii o bahsettiğim çocukların yurt dışına gitmeleri sadece onların öğretim hayatlarını etkileyecek, öğrenimlerini arttıracak bir şey değil. Bunların eğitimlerini, dünyaya bakışlarını da değiştirecek bir şey.
Özgüvenler.
Özgüvenlerini arttıracak, dünyayı tanınmalarını sağlayacak bir şey. Biz hep bunları yapmaya çalışıyoruz. Yani tek yönlü, sadece dersini çalışan bir çocuk yaratmak istemiyoruz.
Bizim şöyle bir tabii övünülecek, ondan sonra burada anlatabileceğim bir özelliğimiz var. Kampüsümüz, az önce de söyledik. İstanbul'un merkezinde, ben İstanbul'un kampüsü diyorum bizim okula.
Evet.
Taksim gerçekten İstanbul'un merkezi, İstanbul'un kalbi, sanat, siyaset, ondan sonra spor, yani ne derseniz deyin İstanbul orada yaşıyor ve bizim öğrencimiz olacak. Kardeşlerimiz, ailelerimiz, biz yani çocuklarımızı ailelerinden ayırmıyoruz. Onlar bir bütün. Onlar bu kampüsün, İstanbul kampüsünün öğrencisi olacaklar.
Mesela Türk futbolcusu duygusaldır. Hani aslansın, kaplansın, yaparsın dediğin zaman yapıyor.
Evet.
Aynı duygusallık <laughs> öğrencilerde de vardır.
Bizim çocuklarımız da yapar.
Hani iyisin, başarısın filan dediğin zaman başarır.
Hocam.
Bir yandan da hani başarıyı da ödüllendirmek lazım.
Aynen.
İşte burs da vermek lazım, yurt da vermek lazım. Bu konuda neler yapıyoruz?
Bu konuda tabii çok ciddi çalışmalarımız var. Ama oraya geçmeden bir şey söylemek istiyorum. Şu X, Y, Z kuşağı meselesi. Bilimsel olarak evet, ben de bunların hepsini çok iyi biliyorum ama buna inanmıyorum. Z kuşağı şunu yapamaz. Yok Y kuşağı bunu. Valla dediğim gibi ben aynı yaşlarda bir çocuk babası olarak söylüyorum. Z kuşağı her şeyi yapar. Yani eğer bir kuşak varsa gerçekten, ki dediğim gibi ben buna bilimsel olarak inanmakla beraber kalben inanmıyorum. Gösterirseniz Z kuşağı, Y kuşağı her şeyi yapar. Bizim çocuklarımız her şeyi yapar. Biz onlar için tabii burs imkanlarını mutlaka düşündük. Bir kere tercih bursu koyduk. İlk 5 tercihinde bizim üniversitemizi tercih eden çocuklarımıza mutlaka ek burslar veriyoruz. Bunlar farklı bölümlerde, farklı oranlarda %20'den başlıyor, %50'ye kadar devam ediyor. ÖSYM'nin bursu zaten var ama bunun dışında şehit burslarımız, gazi burslarımız, yani zaten kurucu vakfımızdan kaynaklanan, Engelsiz Eğitim Vakfı'nın adından kaynaklanan zaten bizim bir burs verme isteğimiz, burs verme motivasyonumuz var.
Zaten kuruluş amacı bu.
Evet, yurtlar dediniz.
Öyle değil mi?
Yurtlar konusunda da bölge, yine bahsettiğim gibi bu konuda son derece zengin bir bölge. Birçok yurtla bağlantımız var. Bizim genç arkadaşlarımıza bu konuda önerebileceğimiz, yardımcı olabileceğimiz pek çok yurdumuz var. Ama henüz kampüsümüzün yapısından dolayı kendi yurdumuz bulunmuyor. Ama anlaşmalı olduğumuz pek çok yurt var. Her türlü de yardımcı olabiliyoruz.
Tabii ki bütün hayat, öğrencilerin hayatı derse gir, dersten çık, sınava gir değil. Bir de sosyal, gerçi Taksim bunu fazlasıyla sağlıyor ama üniversitenin bünyesinde.
Evet, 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 evet. Tabii ki. Bir kere bunu kulüplerle öncelikle çözdük. 20'nin üstünde kulübümüz var ve bu kulüplerin hepsi aktif. Ve bu kulüplerin sayısını giderek arttırmaya çalışıyoruz. Bu arada üniversitemizin içinde yaşam boyu eğitim merkezimiz var. Burada Taksim olmasından dolayı tabii büyük bir cazibe merkezi. Buraya inanılmaz talepler var ve genç arkadaşlarımız bunların içinde aktif olarak yer almaya biz teşvik ediyoruz. Bunlar bu aktivitelerin içinde çok şey öğreneceklerdir.
Ağzınıza sağlık. İyi ki varsınız.
Sağ olun.
Yolunuz açık olsun, daim olsun.
Sağ olun.
Size ihtiyacımız var.
Çok teşekkür ederim.
Çocuklarımızın size gelmesi gerekir diyoruz. Evet.
İnşallah. Sağ olun.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kanalınıza, size çok güzel bir program yapıyorsunuz.
Teşekkür. Sağ olun efendim.
Bu arada bizi izleyen, bizi dinleyen bütün genç kardeşlerim, evet, evet, gelebilirler.
Sizlere layık olmaya çalışıyoruz. Tanıtımlar devam ediyor. Gelebilirler. Tamam.
Evet. Her türlü önlemi biz onlar için yapıyoruz.
Kurallara dikkat ederek. Değerli hocam ne güzel söyledi. Hani X, Y, Z kuşağı eğer hani var mıdır yok mudur ayrı bir tartışma da ama moral verdiğiniz, desteklediğiniz takdirde bu kuşaklar her şeyi başarır dedi. Bizim öyle kuşaklarımız vardı ki ana kuşaklarımız esasında Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış. Bizim kuşaklarımız Çanakkale Savaşı'nı, bizim kuşaklarımız Cumhuriyeti ilan etmişler. Dolayısıyla biz de X, Y, Z neyse her şeyi başarabiliriz. Evet, bir aramız var. 16.30'da tekrar birlikte olacağız.